Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu videoda arkadaşlar bugün sizlerle beraber ee, bugün sizlerle ee, ne oynuyoruz? Tabii ki de Buluşmango'da Bedwars oynuyoruz. Ee, şimdi Allah'ım oyun bozuldu. Oyun bozuldu. Arkadaşlar oyun bozuldu şu an, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen yeni oyuna girdik. Az önce sıkıntı oldu herhalde. O yüzden oyuna giremedik. Şimdi bakalım gidelim. Hop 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 hop. Şuradan hemen şu altını şunları alalım. Ben ona çıkacağım biliyordum önceden. Hadi bakayım. Hepsini aldım. Şunu şuraya koyabilirim arkadaşlar. Evet. Ee, biliyorsunuz zaten hmm, nasıl diyeyim size. Ee, benim üç kanalımda zaten yüz abone olmuş. Ay yüz abone diyorum ya. Bir tane, benim ilk kanalımda yüz abone olmuştu biliyorsunuz. Ee, o yüzden çok sevinçliyim biraz. Yani onu açıklamada e, veremedim arkadaşlar. Çok özür dilerim ama bugün verebilmeye çalışacağım. Bakacağım bir vere, verebilirsem veremem. Zaten e, hemen zaten yazıp çıkabiliyor arkadaşlar zaten. Onu yazıp hemen çıkabiliyor. E, selo x Dünyası diye yazıp çıkabiliyor. yüz abone olmuş. E, bir kişi az, geçen e, dün abonelikten çıkmış galiba ama yine de tam e, yüz, e, yüz kaça inmişti ya? yüz kırk beşe inmiş arkadaşlar abone sayısı galiba. Şu anda ben e, biliyorsunuz <laughs> dün e, canlı yayındaydık zaten. Hmm, bayağı bir korktum ben oyun oynarken. Ama arkadaşlar e, şu nasıl diyeyim size, canlı yayında e, yani nasıl diyeyim, E S yani çok kötü çıktı karşımıza. Ben e, dedim ki ay E S serverda e, şu uçan kafa çok kötü çıktı. Bir de şu, hmm, şu bir tane de e, uçan bir tane yaratık vardı ya, o da çok kötü çıktı uçan kafayla beraber. Ben e, dedim ki e, bunlar ne dedim. Ondan sonra e, siz yazdınız zaten bu şey falan dedi. E, öğreniriz derdiniz dedim. İşte bunlara falan baktık. Evet hemen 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 hemen. Bir şey yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. İki dakika olmuş. İyi. Arkadaşlar e, bugün gene canlı yayınımız var. Ona da gelmeyi unutmayın. Zaten her zaman her gün canlı yayın çekiyoruz. Merak etmeyin. Video çekmeyi özlemişim arkadaşlar. Hesabıma giremediğim için video çekemiyordum. O yüzden özür dilerim. Burada niye yedi tane var ben biz alamıyoruz? Biz alamıyoruz. Şu an farkındasınız değil mi?
Hemen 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 hemen. Tamamdır aslında. Gidiyoruz hadi gidiyoruz hadi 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 hadi. Hadi bakayım hadi gidelim. Hadi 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 hadi. Al. Hemen. Ulan ya ben burada hep düşüyorum arkadaşlar yani bu sorun. Ee, ama bugün e, bayağı video çekeceğim. İki video yani dört iki tane de canlı yayın yapacağız şimdi biraz sonra. Gene açmaya çalışıyorum. Ee, dün biraz sıkıntı olmuştu, farkındasınız zaten siz de. Diyordunuz e, niye böyle şey oluyor diye. Aha aha aha. Aha dur. Bot, bot arkadaşlar bunlar. Hop be, botlarla oynuyoruz. Bakın görürsün şimdi botun olduğunu nasıl anlayacaksınız. Şöyle anlıyorum, anlıyorum bak. Botlar çünkü hep e, öldüklerinde arkadaşlar elinden hemen bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bu çok oluyor. Nerede o bot? Mesela bir tane bot görelim. Bot istiyorum ben kardeş. Hadi bakayım hadi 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 hadi. Hemen şunu alalım. Yani hep e, aynı bedi yapıyorlar. O yüzden o sıkıntı biraz. Ben o yüzden hazırlıklı geliyorum. O yüzden bir tane şöyle bir şey alayım. Balta alayım. Şunu kırdık arkadaşlar. Tamam abi şimdi botlara karşı oynuyoruz zaten. Biliyorsunuz yani siz de. Bak mesela bot. Bakın bu bot. Botun bak. Bak bot olduğunu siz anlıyorsunuz zaten. Bakın. Bakın. Ölünce ne kadar şey geliyor yani. Botlar bunu yapamaz ama ama botun daha e, iyisiler. Şöyle. Allah'ım hadi. Hadi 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 hadi. Allah'ım hadi. Geliyoruz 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 geliyoruz. Bekliyoruz. Sadece bekliyorum ben. Bekliyorum ben arkadaşlar şu an. Kendi ayaklarıyla geliyor yani. Kendi ayaklarıyla geliyor yani. Böyle bir iş yok yani. Adam bir önüne bakar yani. Gelin abim gelin gelin gelin. Dün canlı yayında bayağı bir e, herkes katıldı. E, bir yüz kişi vardı herhalde.
E, şey e, C B Selahattin Dünyası'ndan çektik. yüz kişi vardı arkadaşlar. Çok teşekkür ederim hepinize. Hem yüz abone oldu. yüz elli mi kişi vardı herhalde. Öyle gördüm. Belki de yanlış görmüşüm. Daha azdır. Ama yüz kişi vardı arkadaşlar yani. yüz kırk e, aşağısı yoktu. Çünkü bayağı bir kişi vardı. Hatta diyordunuz hmm, yayına başla falan diyordunuz. Başlarım ben de hemen. Bu sarılarınkini de kırıyorum. İyi izleyin şimdi. Gene botlar bunlar. Bak bakın abi. Abi bak bu nasıl bot olduğunu anlıyorsunuz ya. Abi ben kaçıyorum. Hop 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 hop. Allah belanı versin. Allah sana bin türlü belanı versin. Dur dur. Geliyorum hemen oraya. Geliyorum hemen. Gene birinci olacağımızı biliyorum arkadaşlar. Neden diye sorun. Çünkü arkadaşlar hep botlara karşı oynuyoruz. Sadece şu sarıları aldık mı iş bitiyor zaten biliyorsunuz. Gelin abi. Hemen oraya kırıp geleceğim. Bekle, kırıp geleceğim hemen. Hemen kırıp gidiyorum. Geliyorum. Hadi gelin. Şu an bizim takımlar biraz botlar. Onun da farkındayım biraz. Şu an ancak şu bot değil bir. Yoksa hepsi bot. Yani o gerizekalıyı nasıl öldüğümü hala farkında değilim. Bakın abi. Böyle bir hileler var. Var. Çok var. Acayip var. Şöyle biraz mala benziyor ama. Bak kim kırdı lan? Sarıları öldürüyoruz abi. Sarıları öldürün. Sarılara acımak yok, tamam mı? Sarılara acımak yok. Ya Allah senin belanı versin. Dur izleyeceğiz. İzlemek izlemek. İzleyeceğim abi ben ya. Hadi. O sarıları alamazsanız hepinizin Allah bin türlü belasını versin. Allah hepinizin belasını verir bak. Bak. Allah'ım ya. Yenildik. İşi görüyorsunuz değil mi? Gelecek dur. Yeneceğimizden e- emindim. Neden diye sorun arkadaşlar. Çünkü bu son elimiz. Bundan sonra bir tane daha hemen video atacağım. Arkasına hemen. Hemen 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 hemen. Yol açın bakayım bana, yol açın.
Ne oldu lan? Anlayamadım. He. Anam. Anam alamadık ya. Alamadık. Son anda alamadık be. İşte gidiyoruz. Abi. Pro Bana biri bir şey veriyor. Yemin ediyorum. Bana biri bir şey veriyor. Abi. Ne oluyor ya? Biri bana ya bir şey veriyor. Oğlum ya. Şerefsiz. Lan düşüyordum. Ölmemem gerek. Arkadaşlar bütün takımları kırarsam destan yazmış olurum. Hadi bakayım. Durun. Ölmeyeceğiz ya. Ölmeyeceğim ben. Ben ölmeyeceğim abi. Ben ölmem. Sonra ölmeyeceğim ben. Abi öldük. Tamam öldük öldük öldük. Ha kaçın abi, ben öldük. Öldük biz öldük. Merhaba reis. Merhaba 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 merhaba. Uy. Ya bunlar yüzünden öldüm ya. Son bir yer oynuyoruz, ondan sonra kapatıyor artık yani. Şu an can... Oha oha. Ya bir Denizbank'tan bir mesaj geliyor, bir mesaj geliyor. Benim hattım bir şey mi yok? Niye mesaj geliyor? Ne oldu? Ay hiç sevmedim harita mesela bu. Bu benim hiç sevmediğim harita arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah Allah. Buraya bana bir şey veriyorlar ya. Bakın. Benim yirmi şey. Ben elli üç kademeye bile geldim ya. Yuh. Ya abi alamadım ya. Ya gelecekti, gördünüz değil mi? Ya abi ya. Allah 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 Allah. Alamadım alamadım. Alamadım. Biliyorsun ama ses taklidinde çok iyiyim arkadaşlar yani. Yani e, kimse benim ses taklidimi yapamaz. Neden diye sorun mu? Çünkü doğru diyor Emir, doğru diyorsun. Şu an e, şeyleri açmayacağım arkadaşlar. Canlı yayında konuşacağım şeyini açmayacağım ama siz de YouTube'dan açamazsınız. Çünkü neden diye sorun. Şu an ben açmak istemiyorum. Çok e, şey oluyor ya. Görünmüyor işte kimin yazdığı falan. Ama ben göremiyorum. Şu an oyun şu an hem de e, bilgisayardan oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Neden diye sorarsanız Allah'ım ne oluyor lan? Mikrofon düştü lan. Mikrofon düştü. Dur, mikrofon alacağım. Bir durun arkadaşlar. Alalım şu mikrofonu, koyalım şöyle. Tamam. Telefonun sesi kısılmış. Hep birisi arası, arasın hemen telefon şey kapanıyor. Şunu şuraya koyabiliriz. Tamam dostlarım. Merhaba abi. <laughs> Adamı o adamı al almalıyız arkadaşlar. Şu an biz yenilmeyiz arkadaşlar. Bizim yenilmemiz imkansız. İşte dört tane bir tane mi? Gelin bakayım ya siz. Siz gelsenize be. Ben sizi geberteceğim ya. Çekilecek misin kardeşim? Allah'ım çekil. Bu salak lan bunlar. Bunlar salak ya. Aa, gel gel. Gel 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 gel. Rip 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 rip. Rip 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 rip. Kaçamazsın ki, kaçamazsın ki. Eline sonunda kaçamazsın ki sen. Sen kaçama, kaçma ihtimalin yok yani. Kaçamazsın. Kaçamazsın ki, seni geberteceğim ben. Seni geberteceğim ben. Ben, ben seni her türlü gebertirim. Tut beni. Tut beni, tut beni, tut beni. Tut beni. Geberteceğim ben. Şunu alalım hemen. Kırmızıları almaya gidiyorum ben hemen. Kimse beni tutamaz. Hop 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 hop. Tuttum. Hop. Oy. La Allah senin belanı versin. O adam nereden geldi? Onu biraz bana anlatın bakayım be. O adam nereden geldi o? Bana onu bana açıklamasını yapar mısınız? O adam nereden geldi? Yo, ben onu geberteceğim. Yo. Benim umurumda değil o. Ben onu gebertmeden ben ya, rahat ol olmayacağım. Gebert onu. Gelin lan buraya hepiniz. Hepiniz gelin, hepiniz, hepiniz. Teker teker gelmeyin lan. Hepinizi aldım çünkü. Hepinizi aldım, hepinizi. Hepinizi alacağım yani. Gelmeniz. Bakın kırmızı kim almış kırmızı.
Hadi görüşürüz. Nasıl ama onu yaptım? Yeşilliler. Adam olacaksınız adam bana. Bla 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 bla. Hadi bakayım, hadi bakayım. Lan öldüm ya, öldüm öldüm. Tamam abi, sıkıntı yok. Siz yeniyoruz zaten, sıkıntı yok. otuz sekiz şarjım var. Çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı bir andayım arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir andayım. Anlayayım anlayayım. Biraz sonra e, Selender'ini oynayacağız. Şu videoyu bir bitireyim. Bugün dört, dört canlı yayın. On aman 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 aman. Hadi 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 onu al onu al. Allah al oğlum, onu alsanıza gerizekalılar ya. Ben, ben sizin kadar oyun oyun ya. Bir insan görüyorum ya. Seni de almışlar zaten. Gebermişsin. Bize gelmiyorsun oğlum. Bize ne geliyorsun lan sen? Bize ne geliyorsun? Dostluk yapabiliriz. Dostluk yapabiliriz. Allah şerefsiz seni ge seni geberteceğim lan. Sen benim en büyük düşmanımsın. Bekle sen. Seni geberteceğim. Sen benim en büyük düşmanımsın orada. Sen benim en büyük düşmanımsın. Bekle lan. Siz benim en büyük düşmanımsınız. Hadi görüşürüz. Gebersin hadi. Bakayım gelin be. Yeşillere bir hain saldırı düş düzenlemek istiyorum. Hop hop hop. Allah bismillah. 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 Şu an sarılara hiç bulaşmak istemiyorum. Yeşillere de bulaşmak istemiyorum. Yeşillere hiç bulaşmayacağım arkadaşlar. Sarılara bulaşmak istiyorum şu an. Şu an. Geber. Ya abi gebermiyor adamlar ya. Hile abi. Bak bir şey sorabilir miyim? Ben elmas setliyim. Adamlar, e, adamlar hiç set yok. Beni nasıl alabiliyor? Onun biraz açıklamasını yapar mısınız bana? Bu oyun yapımcısına. Bu oyun yapımcısına e, şuna sesleniyorum. Allah onun bin türlü belasını versin. Bak hatta bu kadar büyük iddia söylüyorum. Bu oyunu yapan Allah bin türlü belasını versin. Yani belasının belasını versin. Yani diğer Bedwars daha iyi abi bundan.
Yani nasıl diyeyim? Eşek mi oynuyor? İnsan mı oynuyor belli değil. Allah Allah. Eşek bile bizden daha iyi oynar ya. İşe bak. Şöyle yapacağız şimdi o zaman. Ölmüyor ya. Ölmüyor, ölmüyor. Seni geberteceğim lan seni. Seni bekle, seni geberteceğim. Sen benim en büyük düşmanımsın artık bundan böyle. En büyük düşmanımsın siz benim. Oyunu, oyunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oyun güzelliğini. Geberteceğim lan onu. Ya abim. Bak. Ya oy, oyuna bak ya. Oyuna, oyun gibi. Ya ne oluyor? Ya seni bana tüküreyim. Bu ne ya? Virüs mü ne bu? Ya ne oluyor? Ebesine tüküreyim, ne oluyor? Ne oluyor? Ebesine tüküreyim, ne oluyor? Sizin ne tükürdüm ben sizin. Ne benize tükürdüm ben sizin. Öldüm ki ben. Öldüm öldüm. Ne yapıyorsun lan? Bekle lan. Sen benim en büyük hala düşmanımsın. Bekle sen. Bekle lan, seni geberteceğim seni. Gel lan buraya sen. Seni geberteceğim, bekle sen. Or beklesene lan sen orada bir. Seni orada ben sıkıştırayım ben sen bir gör. Gel lan şu yeşilleri hain bir saldırı yapalım. Hadi gel gezelim. Uzaktan gidelim arama. Ya ne oluyor ya? Hadi bakayım. E, evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Manga oynadık. Şimdi Selam Derin'e geçiyoruz hemen. Şimdi hemen bilgisayardan açıyorum. Evet, açtık şu an canlı yayını. Başlatacağım ben şimdi. Ee, e, bu video çektikten sonra bir iki saat sonra, yani canlı yayın çektikten sonra bir tane daha video atacağım. Bu sefer e, Brawl Stars'la alakalı. Evet. Video güzeldi. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Ee, aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve bay bay.